Evet arkadaşlar, bugün sizinle Minecraft'ta okul yapımını göstereceğim. Evet, bir açılmasını bekleyelim. Şimdi giriyoruz. Ben daha önceden bir okul hazırlamıştım. İşte şöyle. Size biraz sonra göstereceğim hiç kesmeden. Bu videoyu kesmek istemiyorum. Biraz sonra açacağım. Şimdi size yeni bir okul yapalım. Evet arkadaşlar. Şöyle bir kapı çerçevesi yapıyoruz. Buradan sonra 1, 2, 3, 4, 5 blok böyle gidiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 blok böyle gidiyoruz. Arkadaşlar istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Yani bir küp olması daha güzel olur. Ben küp gibi yapmak istiyorum. Yani bu mesela yani 1, 2, 3, 4, 5 olması için şunu koymam lazım. Bir saniye arkadaşlar. Şu 5, 10, 4 de orada var, 14. Ben kafa hesabından şöyle çıkacağım. Evet arkadaşlar. Şöyle uzatalım. Şu altını dolduralım. Arkadaşlar kapı taslağını yaptıktan sonra şu altıda şeyler dolduruyoruz. Sonra yani iki katlı olması için 6 8 tane şöyle blok çekiyoruz. Her taraftan şöyle 8 tane. Buradan da 8 tane, buradan da 8 tane çekiyoruz. Şimdi